Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum güneşli ve rüzgarlı bir Kayseri'den. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapmak istedim ve kamera önüne ben geçtim. E, o kadar da kolay olmuyormuş. E, kamera arkasından eldiven takıp e, çiçekleri göstermek daha kolay oluyormuş. Çok becerdiğim söylenemez ama dediğim gibi bugün bir değişiklik yapmak istedim ve e, bayram kutlaması yapmak istedim. Bugün e, Ramazan bayramının birinci günü. Ramazan ayını uğurladık. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Biraz hüzünlü, biraz buruk bir bayram. Malum pandemi, evimize kapandık, evlerimize kapandık. Ee, hiçbir sevdiklerimizi, büyüklerimizin ellerinden öpemedik, küçüklerimize sarılamadık. İnşallah seneye daha sağlıklı, daha güzel bayramlar olacak arkadaşlar. Dualarımız bu yönde. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerime sevgiler yolluyorum. Yaşıtlarıma çok bir şey demiyorum. <laughs> Yaşlanıyorsunuz diyorum arkadaşlar. kırk yaşını geçtik artık. Bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Hepinize sevgiler yolluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.